Merhaba sevgili izleyicilerim. Daha önceki videolarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden bahsediyordum. Ancak araya Ramazan girmesi münasebetiyle önce Ramazan ve oruçla ilgili birkaç video çekmeyi düşündüm. Daha sonra yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden anlatmaya devam edeceğim inşallah. Arkadaşlar, bu videoda da oruç ibadetini ele almaya çalışacağım. Cenab-ı Hak bizlere ibadetleri emrederken büyük hikmetlere binaen emretmiştir. Oruç ibadetinde de birçok hikmetler bulunmaktadır. Bunları şöyle sıralamaya çalışalım. Oruç imsak vaktinden, fecrin doğuşundan güneş batıncaya kadar geçen süre içerisinde yemeden, içmeden ve cinsi olaylardan vazgeçmek şeklinde yapılan bir ibadettir. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Takva dairesi içerisine girersiniz buyurulmaktadır. Evet arkadaşlar, demek ki oruç sadece bize değil, bizden önceki Yahudilere ve Hristiyanlara da oruç farz kılınmıştır. Ama şu anda onlar oruçların şeklini ve günlerini değiştirmiş bulunmaktadırlar. Ayet-i kerimede takva içerisine girersiniz. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Yani günahlardan daha çok kaçınır, Allahu Teala'nın yasaklarına karşı daha saygılı olursunuz buyurulmaktadır. Arkadaşlar, nefis hür ve serbest olmak istiyor. Nefsin birçok isteği de Allah'a karşı takvayı ifade etmeyen, daha çok isyanı ifade eden istek ve arzulardır. Nefsin istek ve arzularını kıran en büyük şey de oruçtur. Bir rivayette şöyle denilmektedir. Cenab-ı Hak nefsi karşısına aldı ve sordu. Sen kimsin, ben kimim? Nefis dedi ki sen sensin, ben de benim.
Cenab-ı Hak buna azap etti. Tekrar huzuruna aldı. Tekrar sordu. Sen kimsin, ben kimim? Nefis dedi ki yine sen sensin, ben de benim. Cenab-ı Hak bunu üçüncü defa olarak açlıkla azap etti. Ve tekrar huzuruna aldığında nefse sordu. Sen kimsin, ben kimim diye. Nefis dedi ki sen alemlerin Rabbisin, ben ise aciz bir nefsim dedi. Yani burada bize ifade edilmek istenen olay şudur ki arkadaşlar, nefis bedeni arzu ve isteklerin temsilcisidir. Bedeni arzu ve isteklerde yemek, içmek suretiyle kuvvetlendirilmekte ve desteklenmektedir. Eğer bedeni arzu ve isteklerimizin zayıflaması için bedeni arzu ve isteklerden en başında olan yeme ve içme gibi şeyleri terk ederek nefsin arzu ve istekleri de bu şekilde gemlenmiş, dizginlenmiş ve zayıflatılmış olmaktadır. Eskiden beri tasavvuf erbabı hep riyazata dikkat etmişlerdir. Yani nefsi terbiye etmek için az yemiş, az uyumuş ve çok ibadet etmişlerdir. Bu şekilde nefsi kontrol altında tutmuşlar. İnsanın melekiyet duygularını, melekiyet yönünü öne çıkarmaya çalışmışlardır. Nefsi bir derece geriye atmaya gayret etmişlerdir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oruç ve açlık nefis terbiyesinde en önemli bir etkendir. Bu nedenle biz de bu fırsatı Cenab-ı Hakk'ın bize emretmiş olduğu ve vermiş olduğu bu fırsatı iyi değerlendirerek hiç olmazsa bir ay içerisinde bile olsa nefsi terbiye etme metodunu ve yolunu öğrenmiş olalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç için sabrın yarısıdır buyurmaktadır. Nefsin arzu ve isteklerine karşı irademizi kullanarak sabretmeyi öğrenmemiz için oruç büyük bir fırsattır. Arkadaşlar, bedenimizi bir fabrikaya benzetecek olursak burada en büyük çark mide çarkıdır. Eğer mide çarkını durdurursak ona bağlı olan diğer küçük çarklar da duracak ve dolayısıyla da bedenimizde fizyolojik değişiklikler meydana gelecektir. Bunu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki لِكُلِّ şeyin zeka, her şeyin bir zekatı, temizleyicisi vardır ve zekatul cesedi es-savm buyuruyor. Cesedin zekatı ise, temizleyicisi ise oruçtur. Yine başka bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutun, sıhhat bulun buyurmaktadır.
Arkadaşlar, insan tok olduğu zaman daha çok dış dünya ile ilgilenmeye başlar. Kendisini unutur. Ama aç olduğu zaman kendine döner, kendinde olanları düşünmeye başlar. Dikkatini, bütün duygu ve düşüncelerini kendisine yönlendirir. Arkadaşlar, yine oruç büyük bir empatidir. Yani fakirlerin yaşayışının bir empatisidir. Varlık içerisinde olan insan, istediği önünde, istemediği arkasında olan insanların, fakirlerin halini anlamaları mümkün değildir. Onu hissedemeyecektir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın emrine uyarak oruç tuttuğu zaman aç olanların, fakir olanların halini, durumunu empati etmiş olacak ve yaşamış olacak. Tabi bununla da sadece yaşamayla kalmaması gerekir. O insanların yardımına koşması gerekmektedir. Kuru kuru empati herhangi bir işe yaramaz. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir cuma diğer cuma arasındaki, bir Ramazan'da diğer Ramazan arasındaki günahların affına vesiledir, kefarettir buyurmaktadır. Ramazanları iyi değerlendirdiğimiz zaman arada geçen bir yıllık günahlarımızın affolmasını umabiliriz. Arkadaşlar, yine bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Es-siyamu cünnetun. Oruç bir kalkandır. İnsanı ateşten koruyan, kötülüklerden koruyan bir kalkandır. Oruçlu olan insanın kötülük yapması biraz daha düşük ihtimaldir. Çünkü biraz önce dediğim gibi ancak kendine dönüktür. Yine hadisi şerifte devam ediyor, diyor ki oruç tutan birisi kötü söz söylemesin, insanlarla münakaşaya kalkmasın. Birisi kendisine kötü bir söz söyleyecek olsa, dalaşacak olsa, kendisiyle münakaşa edecek olsa ona ben oruçluyum desin ve ona uymasın buyurmaktadır. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim inanarak sevabını Allah'tan bekleyerek orucunu tutarsa geçmiş günahları affolur buyurulmaktadır. Arkadaşlar, yine oruç bize nimetin kadri ve kıymetini hatırlatmaktadır. Her gün önümüzde olan nimetlerin kıymetini unutuyoruz, bilemiyoruz. Ama oruç bu nimetlerin önemini bize hatırlatmaktadır. Arkadaşlar, bizler oruç tutarken Dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, nice oruç tutanlar vardır ki yanlarına kar sadece açlık ve susuzluklarıdır buyuruyor. Yani oruç tutarken bizlerin kötü davranışlardan, kötü sözlerden, gıybetten, dedikodudan, buna benzer kötülüklerden sakınmamızı istemektedir. İbadetimizin makbul ve bize sevap kazandırabilmesi için bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men lem yed'a kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yed'a da'amehu ve şerabehu buyuruyor. Yani kişi yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi terk etmezse Allahu Teala'nın onun yemesini, içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın bizim aç kalmamıza, susuz kalmamıza herhangi bir ihtiyacı yoktur. O bizi eğitmek için, bizim menfaatimiz için, bizim eğitimimiz için bunları bize emretmiş. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir bizim ibadetlerimize ihtiyacı söz konusu değildir. Arkadaşlar, oruç tutmak çok büyük sevaplar kazandırmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ibadetlerin bire on, bire yüz, bire yedi yüz sevapları vardır. Ancak Cenab-ı Hak buyurdu ki diyor, Es-siyamu li, oruç benim içindir, benim için tutulmaktadır, benim rızam için tutulmaktadır ve onun mükafatını da ben vereceğim buyuruyor. Yani orucun ne kadar bir sevaba tekabül ettiği hususunda kimsenin bilgisi bulunmamaktadır. Cenab-ı Hak kendisine kavuştuğumuzda çok büyük mükafatlar, bilinmeyen mükafatlar verecektir. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki bu kapıdan ancak oruçlular girecektir buyuruyor. Oruçlular girdikten sonra o kapı kapanacaktır. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlunun ağız kokusu Allah'ın yanında mis kokusundan daha kıymetlidir, daha önemlidir buyurmaktadır. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlunun duasının makbul olduğunu ifade buyurmaktadır. Arkadaşlar, şu hususa da dikkat etmemiz gerekiyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir oruçluya iftar ettirmek, o oruçlunun sevabından herhangi bir eksilme olmadan aynı sevabı iftar ettiren de kazanır buyuruyor. Arkadaşlar, zaten oruç tutarak bedeni arzu ve isteklerimizi gemlediğimize göre melekiyet yönümüzü de daha çok inkişaf ettirebilmek için bu ayda oruçlu olduğumuz günlerde daha çok Kur'an okuyalım, Cenab-ı Hakk'ı daha çok tesbih edelim ve daha çok dua, zikir ve niyazlarda bulunalım. Arkadaşlar, teravih namazı vaktin sünnetidir. Yani oruç tutamayan insanlar da teravih namazını kılarlar, bu sevaptan istifade edebilirler. Evet arkadaşlar, Cenab-ı Hak cümlemizi bu mübarek ayın, bu önemli ibadetin feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Amin.